Nedir bu Zeynep?
Bilmiyorum efendim, Filiz Hanım'a gelmiş.
Zeynep, bir zarf bekliyordum, geldi mi?
Beklediğin zarf bu muydu? Bizi yalnız bırak Zeynep.
Tabii Handan Hanım.
Bunu nasıl açıklayacaksın? Ne zaman söylemeyi düşünüyordun? Cevap versene kızım.
Öğrendin işte anne.
Sen beni öldürmek mi istiyorsun kızım?
Anne lütfen.
Bu bebek kimden? Söylesene. Yılmaz'dan değil mi?
Hı hı.
Bu bebeği doğuramazsın. Beni duydun mu? Doğuramazsın. Filiz! Filiz! Böyle kaçarak bu meseleyi halledemezsin. Bu çocuktan hemen kurtulacaksın.
Bebeğimi öldüremem. Anlamıyor musun?
Bunu nasıl düşünürsün? Ne yapacaksın peki? Yılmaz'a geri mi döneceksin?
Dönmeyeceğim. Onun bütün bu olanlardan haberi yok. Ve olmayacak da.
Sen bir tekinersin. Babasız bir çocuğu dünyaya getiremezsin. Aklını başına topla.
Benim aklım başımda zaten anne.
Yazıklar olsun Filiz. Bizi herkese rezil mi etmek istiyorsun? Hiç utanmıyor musun?
Ben utanılacak bir şey yapmadım. Bu bebek benim. Aşık olduğum adamdan. Ona zarar veremem. Anlıyor musun anne?
Baban yaşasaydı herhalde öldüğü an bu an olurdu. Ailemizi küçük düşürmene izin veremem. Abin için de çok onur kırıcı. Onun haberi olmadan bu meseleyi hemen halledeceğiz. Şimdi kürtaj için randevu alacağım.
Hayır anne. Almayacaksın. Bu benim bebeğim. Ve onu doğuracağım. Bana istemediğim hiçbir şeyi yaptıramaz.
Beton aldığımız şirketi tanıyor musunuz? Sizce güvenilir mi?
Malzeme alımıyla doğrudan Cem Bey ilgileniyor. Güvenmediği bir şirketle çalışacağını sanmam.
Tamam, sonra yine konuşuruz.
Tamam.
Merhaba.
Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim.
Hiç öyle görünmüyorsun. Sana bakınca aynada kendimi görür gibi oldum. Canım bir şeylere sıkılınca ben de böyle surat asarım. Her şey yolundaymış gibi davranamam asla.
O kadar belli oluyor mu?
Hı hı. Evet, hem de nasıl.
Annemle bir konuda tartışma yaşadık.
Ne güzel. Yani tartışacak bir annen olması.
Siz hiç tartışmaz mısınız?
Hayır, çünkü annem yok.
Özür dilerim.
Boş ver beni. Kararlarına müdahale edilmesinden hoşlanmıyorsun belli ki. Ne tuhaf değil mi? Ben de kararlarımı kendi başıma vermekten bıktım. İhtiyaç duyduğumda bana yol gösterecek hiç kimsem yoktu.
Zor olmalı.
Zor. Hem de çok zor. O yüzden annenin kıymetini bil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.